Buraya Aliağa işte bak.
Evet. Burcan değiştirebilirsin bunu.
Evet lütfen. Ama sen denizini gösterdin yani
Bakalım baba, benim de
Ya.
girecek gibi değil.
atıyorum, bakalım ne varmış orada.
Ne güzel orada bir şey yakalamıştı.
Dur hemen.
Biz Şakran'da yemek yemiştik. Restoranda.
Şakran'da restoranda yemek mi yedik biz?
Yedik ya.
Hiç hatırlamıyorum ben.
Daha önce yediğimiz için hatırlamam normal.
Ay sırtım.
Geç saatler demiştik.
Bunu yakaladım.
Yunanistan.
En sevdiğin şarkı mı?
Kalsın bu. Ha, kalsın, hoş oluyor ama.
Yunanistan insanı sıcakkanlıdır. Gerçi hiç Yunan arkadaşım olmadı da.
Eyvallah.
Aliağa'nın denizi. Mezarlıklardan falan geçersek müziği kapatın.
Tamam. Sen söylersin.
Söylememe gerek yok. Şuralar deniz değil mi bak.
Okyanus.
<laughs> Gerçekten biz nerede yemek yiyeceğiz?
Bakıyoruz. Buluruz güzel bir yer yeriz.
Bak buralarda etçiler güzel yemek yapıyor. Et.
Tutup da herhalde fasulye yedirecek halimiz yok sana.
Hayır yani etçileri güzel.
<laughs> Seni seviyorum lan ben.
Onu söylüyorum.
Pilav üstü kuru ye istersen.
Fark etmez, güzel yapıyorsa yerim.
Baban yer onu. Ha.
Denizden babam ciddi severim.
Balık yemiyorsun ama evde.
Ya balık sevmiyorum. Balık sevmek zorunda değilim.
E denizden baban değil balık çıkıyor.
Ama ben balıkçı severim demedim.
Denizden bidon çıkıyor, patlıcan çıkıyor, domates çıkıyor.
İstanbul'un denizinden öyle şeyler çıkıyor ki. Hani ben sana göstersem lastik bile.
Bunu yerim. Sudan her şey çıkar.
Foça'ya gittik ya o gün.
Suyumuz var mı ya?
Var. Hemen veriyorum oğluma biraz.
Bu görmedi neler vardı.
Nereye koydum çocuğumun suyunu ben?
Al benden içsin.
Hayır, buraya su koydum. İç sen suyunu. Allah aşkım. Açtım. Dikkat et, açtım.
Ne kadar eski yerler ha.
Yine güzel evler şunlar bak çok güzel.
Güzel de buralarda oturulmaz.
Güzel evler. Deniz kenarı.
Gece buralar çok karışık. Çıkamaz.
Ya güzel evler yapmışlar valla.
Evlerde sıkıntı yok. Ortam karışık.
Niye?
O da bu kadar da bilmene gerek yok ya.
Ne demek Ali Arda neyin ortamı?
Her türlü şey var işte.
Her yerde var oğlum her şey.
Bizim arası yine sakin. Ali Ağa bitti. Şimdi Dikili'ye gidiyoruz sanırım. Sonra Bergama. Sonra Çandarlı galiba.
Çandarlı bu tarafta mı ki?
Yolumuzun üstünde olması lazım.
Çandarlı bu tarafta değil galiba.
Bergama'ya gittik.
Ha?
Ha Bergama.